Yine bir video sorumuz var, görelim.
Hocam hayırlı cumalar. Anneden babadan kalan tarlalar satıldı. 450 bin lira gelir elde edildi. 3 erkek bir kız kardeşiz. Kızın durumu iyi. Eşit şekilde bölüşmek istiyor. İslam usullere göre kızın hakkı 2'ye 1 değil midir? Veya nasıl pay edilmelidir? Hayırlı cumalar. Allah razı olsun size.
Hocam buyurun.
Efendim dinimize göre bakın bunu 7'ye bölmek lazım. 450'yi 7'ye bölünce 64,285. Şimdi kızın alacağı bu. Erkeklerinki bunu 2 ile çarpınca 128,57. Erkeklerinki de bu. Ama diyelim ki bacı ısrar ediyor. Ben diyor illa 8'de 1 alacağım diyor. Öyle mi? 8'de 1 mi? Yahut da yok. 3 kişi onlar, bir de bu 4. 4.
Eşit dağılım istiyor.
Ben de eşit olarak sizinle böyle eşit olarak, ha kız da öyle istiyor.
Eşit olsun diyor. Evet. Eşit istiyor. Evet.
Ama ben erkeklere şu tavsiyede bulunurum. Bacım tamam dörtte bir senin olsun, geride bizim olsun. Çünkü bacımız bu gidişle ben onu bunu bilmem, Allah emri, peygamber emri bilmem ben. Belki öyle diyecek ileri gidersek, tavrını okunaklı hale getirirsek. Yani bacım neredeyse imanından olacak. O da benim kardeşim ya, imanından olacağına gel ben biraz az alayım, bacımıza verelim bunu. Öyle tavsiye ederim. Yoksa Rabbimizin emri nedir? Lizzekeri mislu hazzıl ünseyeyn. İkili birli taksim Allah'ın emridir. Bu emri kabullenmek mecburiyetindeyiz.
Erkeklere 2, kadınlara 1. İslami ölçü.
Erkeklerinki iki, kadınınki bir. Yani bunu değerli seyircilerimiz bunu sanki... Evet efendim.
Hocam peki şimdi 450 bin lira dedi.
Evet Muhsin Bey.
Bu tekrar hesabı başta söylediniz de altını çizerek tekrar hatırlatırsanız iyi olur. 450 bin lirayı nasıl şimdi taksim edecekler? 3 erkek var, bir kız var. 2'ye 1 nasıl olacak?
Şimdi 3 erkeği, 3 erkeği 3'ü 2 ile çarpalım 6 eder.
6.
Bir de hanım 7.
7.
450'yi 7'ye böleriz.
Evet.
7'ye bölünce o çıkan rakam 64,285.
64 bin.
Bu hanımın alacağı paydır.
64,285'i 2 ile çarpınca 128,57, o da erkeklerin alacağı paydır.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.